Orada Hazirelerde bu otoparkla birlikte hem trafik sorununa ilişkin oradaki vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını giderecek bir projeyi Çekmeköy'ümüze kazandırmış oluyoruz. Buyurun hep birlikte Ya Allah Bismillah diyoruz ve betonlarımızı, mikserlerimiz çalışıyor, pompalarımız çalışıyor ve temelimizi atıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, Çekmeköy'ümüzde belediyemizin önünde bulunan alanda yeşil alanıyla, rekreasyon alanıyla İller Bankası Genel Müdürlüğü eliyle Çekmeköy Belediye'mizin işbirliğinde otoparkımızın şu anda temeli atılıyor. Sayın Bakanımızın işaretleriyle kıymetli protokolümüzün de nezaretlerinde siz değerli hemşehrilerimizin de şahitliğinde temel atma törenimiz tüm Çekmeköy'ümüz için hayırlı ve de uğurlu olsun. Evet. Evet Sayın Bakanım, şimdi de müsaadenizle tören alanımızın bulunduğu yerde arkadaşlarımız görüntüleri paylaşacaklar. Tüm açılışlarımızın hem Millet Bahçemizin ilk fidanının buluşturulacağı, toprakla buluşturacağı etkinliğimizin, hem otoparkımızın hem de köprülü kavşak projemizin hayırlara vesile olması için Çekmeköy İlçe Müftümüz Sayın Vehbi Akşit Beyefendi'yi davet ediyorum. Kendileri bir hayır duası yaptıracaklar. Ardından köprülü kavşağımızın temel atma töreni gerçekleşecek. Sayın Müftüm buyurunuz.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve tüb aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ilal hakkı ve ila tarikin müstakim. Ya ilahel alemin. Bugün burada Çekmeköy Köprülü Kavşağı'nın temelini atıyoruz. Bu temeli mübarek eyle. Halka hizmet, hakka hizmettir prensibiyle çalışacak olan kardeşlerimize kazasız belasız bir şekilde buranın açılışını nasip eyle. Ya İlahel Alemin. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Yoldan gelip geçen insanlara eza, cefa verecek olan şeylerin kaldırılması imandandır diyor. İşte bugün burada insanlarımızın, Çekmeköylülerimizin Çekmeköy'e girişlerini sağlayacak olan bu köprülü kavşağı Çekmeköy'ümüze, bölgemize hayırlı ve mübarek eyle ya Rabbi. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Sayın Müftümüze teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Sayın Bakanım, şu anda da tören alanımızın bulunduğu yerden arkadaşlarımız ekranlara görüntüleri de paylaşıyorlar. Taşdelen Alemdağ Köprülü Kavşak projemizin temel atma töreni için sözü yeniden size arz ediyorum.
Evet, işte eser bu. Yaparsa kim yapar? Kim yapar? AK Parti yapar. Cumhurbaşkanımız yapar. Söz verirse sözünü tutar. Sözünü tutar ve en kısa zamanda milletine sunar. İşte biz bu anlayışla çalışacağız. Bu anlayışla eserlerimizi milletimize kazandıracağız. Onlar yapsa da yapmasa da biz milletimizin ihtiyacı neredeyse orada oluruz. Kimseden yapmasını beklemeyiz. Yaptılar yaptılar. Yapmadılar. Çekmeköy'ümüzün, Tuzla'mızın, Sultanbeyli'mizin, Sancaktepe'mizin metrosunu da nasıl bugün yapmadığınız kavşağın temelini atıyorsak onları da yapar, bu aziz millete hediye ederiz. Cumhurbaşkanımız bunu yapar, AK Partimiz bunu yapar. Ben kavşağımızın yine Çekmeköy'ümüze, buradaki kıymetli kardeşlerimize hayırlı olmasını diliyor. Ve orada mikserimiz, pompamız hazır herhalde. Orada karşıda kimse yok. Hazır herhalde arkadaşlar. Buyurun hep birlikte kavşağımız, tüm projelerimiz, millet bahçelerimiz Çekmeköy'ümüze hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ya Allah, Bismillah.
Saygıdeğer konuklar, kıymetli Çekmeköylü İstanbul hemşehrilerimiz, Taşdelen Alemdağ Köprülü Kapla- Kavşak projemizin temel atma töreni, Çekmeköy Meydan projemiz ve otopark temel atma törenimiz ve Çekmeköy'ümüze nefes aldıracak Millet Bahçemizin ilk fidanın toprakla buluşturacağı etkinliğimiz tüm Çekmeköy'ümüze hayırlı ve de uğurlu olsun.
Sayın Bakanımıza İstanbul birinci Bölge Milletvekili adayımız ve Türkiye Cumhuriyeti Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Sayın Murat Kurum Beyefendi'ye Çekmeköy'ümüze kazandırdığı eserler, projeler, hizmetler için bir kez daha teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Kıymetli hemşehrilerimize de tüm projelerimiz, tüm Çekmeköy için, tüm İstanbul'umuz için hayırlı uğurlu olsun diyoruz efendim. Sayın Bakanım, yüksek müsaadenizle Çekmeköy Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Poyraz Beyefendi ve protokolümüzle birlikte bir aile fotoğrafı alınması ardından
Güneş doğdu bak önüne, selam olsun yeni güne.
tüm Çekmeköylü hemşehrilerimiz adına bir hediye takdimi olacak.
Uçağı yurdu sefere, bayrağı elden bırakma, duayı dilden bırakma, aşkı gönülden bırakma. Bayrağı elden bırakma, duayı dilden bırakma, aşkı gönülden bırakma.
Cumhurbaşkanımız, liderimiz Sayın Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'nin yol arkadaşı, İstanbul'un muradı, İstanbul'un umudu, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız, İstanbul birinci Bölge Milletvekili adayımız Sayın Murat Kurum'a
Gel mazlumu garibi,
Çekmeköy'ümüze kazandırdığı eserler, İstanbul'umuza kazandırdığı eserler için teşekkürlerimizi arz ederek Sayın Bakanımızı uğurluyoruz. Sayın Bakanımıza tüm Çekmeköylü hemşehrilerimiz adına yaptığı hizmet ve projeler, ayrıca eserler için hem çiçek takdimi hem de bir,
Bırakma, aşkı
bir hediye takdimi yapılıyor. Alkışlarınızı istirham ediyoruz.
Düşünceler farklı diye, niye ayrılalım niye? Madem mesele Türkiye, bayrağı elden bırakma, duayı dilden bırakma, aşkı gönülden bırakma. Bayrağı elden bırakma, duayı dilden bırakma, aşkı gönülden bırakma. Bayrağı elden bırakma, duayı dilden bırakma, aşkı gönülden bırakma. Bayrağı elden bırakma, duayı dilden bırakma, aşkı gönülden bırakma.